Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir poğaça tarifim var. Poğaçamızı çiğ patatesten yaptım. Dilerseniz hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle hamurumuzun ön mayasını yapacağız. Bunun için bir çay bardağı ılık su, bir paket kuru maya ve üç yemek kaşığı unumu derin bir kabın içine alıp karıştırıyorum. beş dakikanın sonunda bu karışımın güzelce kabarması gerekiyor. Mayam istediğim kıvama ulaştı. beş dakika bunun için yeterli bir süre. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi geri kalan malzemeleri sırasıyla ekleyelim. Sütümü, yağımı, bir yumurta akını sarısını üzerine ayırdık. Ve şekerimle tuzumu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Tüm ölçüleri videonun açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde yazıyor olacağım. Mutlaka oraya bakın. Şekerim ve tuzum güzelce eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırma işlemi bittikten sonra da azar azar un ilave edeceğim. Un markadan markaya değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden her zaman azar azar eklemeye dikkat edin. Ben toplamda dokuz buçuk çay bardağı un kullandım. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyerek kıvamını tutturabilirsiniz. Poğaçamızın hamurunun kıvamını sizlere tarif etmem gerekirse hafif ele yapışan kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Yoğurma işlemine kaldığım yerden devam ediyorum. Gerekli gördüğüm takdirde de un takviyesi yapıyorum. Toplam yoğurma işlemi bende on dakikayı buldu diyebilirim. Siz dilerseniz mutfak şefiniz varsa ondan da yardım alabilirsiniz. En son olarak da hamurumun daha yumuşak, poğaçamın daha lezzetli olması için de içine tereyağı ekliyorum. Tereyağını kesinlikle eritmeden kullanmanız gerekiyor. Çünkü eğer eriterek kullanırsanız bu daha fazla un eklemeniz gerekiyor demek. Kıvamını bozabilirsiniz. O yüzden katı tereyağı eklenmeli. Daha sonra oda ısısına göre hamurumuzu dinlendirmeye alacağız. Mayalanması için oda sıcaklığı çok önemli. Eğer soğuk bir ortamda duruyorsa hamurunuz, fırınınızı önceden ısıtıp bir yarım saat boyunca içinde bekletmeniz de hızlı mayalanmasına yardımcı olur. Şimdi yoğurma işlemi bittikten sonra hamurumuzun ön mayası gelmesi için streçleyip yarım saat boyunca dinlendireceğim. Hamurum dinlenirken ben de iki tane orta boy patatesi rendeledim ve suyunu sıkarak iç harcını oluşturmaya başladım poğaçanın. Patatesin suyunu sıkıyorum çünkü içine çiğ bir şekilde koyacağım için ekstra suyunu salar ve bu da poğaçanın hamurunun içinin çiğ kalmasına sebep olur.
Daha sonra içine üç dört dal ince ince doğradığım maydanozlarımı ve istediğim baharatlarını ekliyorum. Burada siz de dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Hepsi birbirine geçene kadar karıştırdıktan sonra artık iç harcım da hazır olmuş oluyor. Ekstra yağ eklemedim çünkü zaten poğaçanın içinde hem sıvı yağ hem de tereyağı var. İç harcını da eklersem çok yağlı bir poğaça olur. Yarım saat içinde puf puf kabaran hamurumu artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel kabarmış. Hemen sizlere de şöyle nasıl kıvamlı, yumuşak bir hamur olduğunu göstermek istiyorum. Artık fazla havasını alarak hamurumu toparlıyorum. Ve daha sonra tezgahıma un serperek mandalina büyüklüğünde parçalar koparttığım hamurumdan yuvarlaklar oluşturarak çiğ bir şekilde patatesimi ortaya koyup yanlardan da kıvırarak rulo şeklinde sarıyorum. Güzel mayalanmış bir hamura ne kadar çok kat verirseniz bu da poğaçanızın daha fazla kabarmasına yardımcı olur. Bu en önemli püf noktasıdır aslında. Aynı şekilde tekrar iç harcımdan koyup yanlardan içe doğru kıvırarak rulo şeklinde sarıyorum. Bu şekilde sizlere de yakından göstermek istedim. Asla içindeki patates çiğ kalmıyor, emin olabilirsiniz bundan. Tüm hamuruma aynı şekilde verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştirdim aralıklı bir şekilde. Tepsi mayası gelmesi için de bir on dakika boyunca bekletiyorum. Bu da çok önemli. Kesinlikle bekletmeniz lazım. Bir tane yumurta sarısının içine birazcık süt döktükten sonra poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu işlemi uygularken de fırınımı açıyorum ki önceden ısınsın. Her zaman önceden ısıtılmış fırında poğaçalarımızı pişiriyoruz. Daha sonra isteğe göre üzerine çörek otu ekliyorum. Yarım saatin sonunda poğaçalarım güzel bir şekilde kızardılar. Şu an hala çok sıcak ama ben size hemen iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu. İnanın çok lezzetliydi. Bir tepsi poğaça elde ettik bu tariften. Deneyecek olan herkese de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.